Derdimin dermanı, gönüller sultanı, medet mürvet celal celal, Abbas gel yetiş. Medet mürvet celal celal, Abbas gel yetiş. Seni sevenleri gel koyma darda, medet mürvet celal celal, Abbas gel yetiş. Seni sevenleri pirim gel koyma darda, medet mürvet celal celal, Abbas gel yetiş. Mazlum Şah Hüseyin, başı hak için, kesik kolun pirim, vasfı hak için. Zeynep ana gözyaşları hak için, medet mürvet celal, Abbas gel yetiş, Abbas gel yetiş. Kerbela'da dökülen kanlar hak için, Kerbela'da dökülen kan hak için, Ali Asgar'ın canı hak için, Ali Ekber'in Leyla'sının hak için, Celal Abbas cara cara, pirim gel yetiş, pirim gel yetiş. Kul Ali Rızam yalvarıyorum Ali'ye, pirim Hünkâr Hacı Bektaş Veli'ye. Kimseyi darda zorda koyma gel diye, Pirim Hacı Bektaş Veli gel yetiş. Medet mürvet dedim geldim, medet mürvet dedim geldim. Yetiş ya Bozatlı Hızır, eşiğine yüzüm sürdüm. Yetiş ya Bozatlı Hızır, yetiş ya Bozatlı Hızır. Çağırırım pirim sana, çağırırım pirim sana. Darda koyma gel aman ha, divanında mahcup etme ha. Bozatlı Hızır gel yetiş, Bozatlı Hızır sen yetiş. Sen darda koyma kulunu, sen darda koyma kulunu. Tut gel mazlumun elini, beyandır sana halimiz. Bozatlı Hızır gel yetiş, Bozatlı Hızır sen yetiş. Düşmüşem senin aşkına, düşmüşem senin aşkına. Yolumda beni şaşırma, bizi dar güne düşürme. Bozatlı Hızır sen yetiş, Bozatlı Hızır sen yetiş. Kul Ali Rıza yalvar pire, Kul Ali Rıza yalvar pire. Dar günümde cara gele, zalim elinde koymaya. Bozatlı Hızır sen yetiş, Bozatlı Hızır sen yetiş. Yalvarıyorum gece gündüz ben sana, ben sana. Medet mürvet sen de gel düzgün baba.
Sen çağıranın halini bilirsin, bilirsin. Medet mürvet gel yetiş düzgün baba, bir baba, dost baba. Zemheri de ormanları yeşerttin. Zemheri de ormanları yeşerttin, yeşerttin. Kureyş'in evladı canı senidin, senidin. Sen çağıranın elinde tutardın, tutardın.
O düzgün baba. Sen yetiş ya düzgün baba.
Kimseyi darda koyma düzgün baba, gel baba, bir baba. Kimseyi darda koyma düzgün baba, gel baba. Kureyş'i attı fırına yanmadı. Kureyş'in attı fırına yanmadı. Yine kafir imana gelmedi. Medet mürvet dedin cettin carına geldi. Sen kimseyi zorda koyma gel düzgün baba, baba. Sen kimseyi darda koyma gel düzgün baba, dost baba. Ula Ali Rıza sana derim halimi. Ula Ali Rıza sana derim halimi, halimi. Gece gündüz zikrederim pirimi, pirimi. Sana ediyorum ahu zarımı, zarımı. Dertlilerin dermanı düzgün baba, dost baba. Dertlilerin dermanı düzgün baba.
Çekmedi, video çekmedi.
Allah.
Canlar marifete hü.
Benim günahım çok senin kapında. Muhammed Mustafa sana sığındım. Muhammed Mustafa sana sığındım. Kalma kusurlara yetiş elaman. Ali el Murteza sana sığındım. Ali el Murteza sana sığındım. Hasan Hüseyin'in yolu hak için, Zeynel Abidin'in zindanı hak için, Muhammed Bakır'ın kazanı hak için, Şah-ı Merdan Ali sana sığındım. Şah-ı Merdan Ali sana sığındım. İmam Cafer elindedir erkanı, divanında mahrum etmez seveni. Ezbercara Musa'yı Kazım Sultanı, Şah İmam Ali Rıza sana sığındım. Şah İmam Ali Rıza sana sığındım. Muhammed Taki'nin durdum zarına, Ali Naki'nin vardım yanına. Hasan Al-Askeri Mehdi carıma, Şah-ı Merdan Ali sana sığındım. Şah-ı Merdan Ali sana sığındım. Olur İmam Mehdi'yi tez yolla, Şah-ı Merdan Ali sana sığındım. Şah-ı Merdan Ali sana sığındım. Yaradan'ın bin bir ismi hak için, bağışla ne olur kusurumu suçum. Hünkâr evliya sana sığındım. Hünkâr evliya sana sığındım. Kul Ali Rızam yalvarırım pirime, mahşer günü kusurumu yüzüme gelme. Divanda bizleri mahrum eyleme. Derviş Cemal Sultan sana sığındım. Derviş Cemal Sultan sana sığındım.
Canlar inelim secdeye, diyelim Allah Allah.
Allah Allah!
Bismillah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.
Allah Allah!
Hayırlar tümden def olsun, günahlar hepten def olsun.
Allah Allah!
Ya Rab bağışla bizi.
Allah Allah!
Resmi elektriklerine bağışla.
Allah Allah!
Kendi kendine bağışla.
Allah Allah!
Divan hakkı için bağışla. Nimetinle, faziletin için bağışla.
Allah Allah!
Kudretinle, rahmetinle bağışla.
Allah Allah!
Cemalinle, cemalinle bağışla.
Allah Allah!
Resulü Nebi hakkı için bağışla.
Allah Allah!
Ahmet-i Muhtar için bağışla.
Allah Allah!
Aliye Murtaza için İçin bağışla.
Allah Allah.
Ehli Beyt nesli için bağışla.
Allah Allah.
Üçler beşler hakkı için bağışla.
Allah Allah.
On iki kırklar hakkı için bağışla.
Allah Allah.
Masum pak hürmetine bağışla.
Allah Allah.
On yedi kemerbest hakkı için bağışla.
Allah Allah.
Hüseyin-i Kerbela acısına bağışla.
Allah Allah.
Kur'an-ı hakkı derman için bağışla.
Allah Allah.
En cemali Muhammed Mustafa için bağışla.
Allah Allah.
En kemal İmam Hasan, İmam Hüseyin için bağışla.
Allah Allah.
Gerçeğin demi için bağışla.
Allah Allah.
Duası bizden, kabulü de Yüce Allah'tan ola. Gerçeği hümümüne ya Allah, ya Muhammed ya Ali.
Allah, Muhammed, ya.